Evet sevgili dostlar, burası Giresun Kalesi. Giresun Vali tarafından iki bin on iki senesinde hazırlanan e, kitabeye göre Giresun şehrinin çekirdeğini oluşturan bu kale e, milattan önce yüz doksan ila yüz altmış dokuz arasında yaşamış Pontus Kralı birinci Parnakes dönemine denk gelmekte. E, Çepniler bin üç yüzlü yıllarda akın yapmış ve Emir Hanoğlu Süleyman Bey komutasındaki Müslüman Türk Birliği e, bu kaleyi zapt etmiş. E, daha sonra yine Pontusların eline geçmiş. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış birde Trabzon'u aldıktan sonra kaleyi e, savaşmadan alıyor. Burada ilk alındığında dört tane Müslüman, yüz kırk tane de Hristiyan varmış. E, bin sekiz yüz doksanlarda şehir canlanıyor ve ona göre hareket ediyor. E, Giresun Kalemizden hepinize selamlar, saygılar. Sevgili dostlar, burası Giresun Kalesi ve şu gördüğünüz Giresun Kalesi'nde manzarası batıya bakıyor. Giresun doğal bir liman ve bu kalede tarihi bir yarımadada. Evet, bu arkamda e, Milis Yarbay Topal Osman Ağa'nın, e, Atatürk'ün en güvendiği muhafız alayı komutanı Topal Osman Ağa'nın ve binbaşı Hüseyin Avni Alparslan'ın kırk yedinci ve kırk ikinci Gönüllü Giresun Alayları komutanlarının mezarları bulunmakta. Topal Osman Ağa bildiğiniz gibi bir kumpasla Atatürk'ün yanından uzaklaştırılıp öldürülmüştür. Ee, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk Giresun'a ziyaretinde Topal Osman Ağa'nın iade itibarını kendisine vermiştir. Bu konuyla ilgili e, Topal Osman Ağa konusuyla ilgili gerçekleşmiş olayları size daha sonra anlatacağım. Teşekkür ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Evet, Giresunlu Feridunzade merhum Osman Ağa bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı'na bedel ödemesine rağmen gönüllü olarak katılmış, Çorlu'da yaralanarak ayağı sakat kalmıştır. Doğum tarihi bin sekiz yüz seksen üçtür. Askerlik yükümlülüğü olmadığı halde gönüllülerden meydana getirdiği bir birlikle Ruslarla birçok defa savaşmış, bilhassa Tirebolu'da Harşit müdafasında yararlılıklarda bulunmuştur.
Kaç yaşında?
İstiklal Savaşı'nda milli taburla Ermenilerle mücadelede Koçgiri isyanında Pontus çetelerinin imhasında büyük hizmetler göstermiş. Yunanlıların Sakarya'ya gelmeleri üzerine dört taburluk bir alay teşkil ederek Yunanlıların Akdeniz'e atılmasına kadar bütün savaşlara iştirak etmiştir. Savaş sonrasında üstün hizmetlerine karşılık binbaşılıktan yarbaylığa yükseltilmiştir.
Evet, burası Yalıköy. Yalıköy, Eynesil ile Espiye arasında çok güzel bir köyümüzdür. Balıkçı köyü. Giresun'a doğru gidiyoruz. Civil köyü. Yalıköy bitti, Civil köyüne geldik. Evet sevgili dostlar, merhum Topal Osman Ağa'nın mezarındayız. Topal Osman Ağa bin sekiz yüz seksen üç yılında doğmuş, bin dokuz yüz yirmi üç yılında bir kumpas sonucu şehit edilmiştir. Ve sevgili Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından da kendisine iade-i itibar bin dokuz yüz yirmi beş yılında Giresun'a geldiğinde yapılmış, buraya bir anıt mezar dikilmiştir. Topal Osman Ağa, Karamanoğlu Feridunzade merhum Osman Ağa adlı komutandır. Kendisine İsmail Hakkı Tekçe tarafından ve Atatürk'e suikaste kadar uzanacak olan bu e, enverci, suikastçı tertipçiler tarafından bir suikast yapılmış ve Atatürk'ün en güvendiği askerler, muhafız alayları böylece bertaraf edilmiştir. Bu konunun hikayesi çok uzundur ama ispatlanmıştır yıllar sonra ve kendisi itiraf etmiştir İsmail Hakkı Tekçe. Ee, çok değerli bir vatan evladımız bu şekilde katledilmiştir. Topal Osman Ağa ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun. Gördüğünüz gibi e, Kurtuluş Savaşı'nın başından itibaren Sakarya Meydan Savaşı ve Başkomutanlık Meydan Savaşı Yunan Akdeniz'e dökülene kadar düşmanla savaşmış, ayağı topal olmasına rağmen ölümüne mücadele etmiş büyük bir örgütçüdür. Karamanoğlu sülalesinin, kurucu sülalesinin evlatlarından bir tanesidir. Atatürk gibi Karamanoğlu Türküdür. Ee, rahmetli sevgili Topal Osman Ağa ruhun şad, mekanın cennet olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Giresun'a selamlar. Sevgili dostlar, Giresun'dayız. İşlerimizi bitirdik. Akşamüstü Giresun'da Atatürk Meydanı'ndayız. Cumhuriyet Konağı'nın önü. Cumhuriyet'in muhafızı Giresun'dan selamlar, saygılar, iyi akşamlar. Sevgili dostlar, Giresun Kalesi'ndeyiz. Güzel Giresun'umuzdan, yeşil Giresun'umuzdan herkese selamlar. Giresun Kalesi'nin güneye bakan tarafını görüyorsunuz. Burada bir top var. Doğu tarafında Giresun Adası'nı görüyorsunuz. Burası güney tarafı. Burası da doğal Giresun Limanı'nın kuzeye bakan, Karadeniz'e bakan kısmı ve bir körfez. Gördüğünüz gibi Yeşil Giresun'dan herkese selamlar.
Teşekkürler.